Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizden rica ediyoruz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili Yıldırım, Türkçe kökenli olan isminiz büyük ışık patlaması ve gök gürültüsüyle ortaya çıkan Bulutlar arasında veya buluttan yere elektrik boşalması, saika, şiddetli, süratli, çabuk olan anlamına gelmektedir. İsminiz gizemleri ve sırları temsil ediyor. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz. Baskı altında çalış yaşamak size göre değildir. Kısıtlamaya gelmezsiniz. Düşüncelerinizi ifade etme teknikleri ile öne çıkarsınız. Hafızanız kuvvetlidir kolay kolay unutmazsınız. Yıllar geçmiş olsa bile dün yaşanmış gibi net bir şekilde anlatırsınız. Depresif yönleriniz ağır basıyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Güçlü bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir yapıdasınız. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir kişisiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Adınız sizi çok idealist, duyarlı ve ilham verici kılıyor. Bu nitelikleriniz müzik, sanat veya diğer yaratıcı ifadelerle doğru bir şekilde yönlendirilmezse kıskançlık duyguları oluşabilir ve size yakın olanları sahiplenebilirsiniz. Duygularınız o kadar güçlüdür ki hayatınızı belirli bireyler etrafında inşa etmek ve yaşamın daha derin gerçeklerini anlamak yerine kişisel sevgiye sarılmaya meyillisiniz. Bundan dolayı sevdiğiniz şeyleri ve ideallerinizi yok edebilirsiniz. Cömert, dost canlısı ve sempatik doğanız nedeniyle insanları kendinize çekiyorsunuz. Hayatınızda sistem ve düzenden yoksunsunuz. Biri sizi yardım için çağırdığında çoğu zaman kendi görevlerinizi bırakırsınız ilham aldığınızda ve mutlu olduğunuzda hayat çok harika görünür. Bazen sanki herkesin size karşı olduğunu düşünüp depresif ve mutsuz olabilirsiniz. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçi bir yapınız var. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, düşünce ve tolerans özellikleriniz bulunuyor. Çok fazla idealist, merhametli, yardımsever, şefkatli, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz. İsminiz sinir krizleri veya sinir sistemiyle ilgili rahatsızlıklar yaratabilir. İsimlerimizde olmaması gereken harfler ve giysilerinizde doğru renkleri kullanmanız, Kişiler arasındaki uyumsuzlukların sebepleri hakkında bilgi edinmeniz için videolarımızı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ç, Ş, yumuşak G gibi işaretli harfler ile noktalı Ö, İ, Ü harflerini içeren isimlerin sahiplerinin ekonomik, sağlık veya ailevi yaşamsal sorunları olabileceği ortaya konulmuştur. İçinde gül hecesi geçen isimlerin Genelde pek gülmediği, aksine mutsuz bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Bu bakımdan çocuklara isim verilirken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi çok önemlidir. İsminin içerisinde bu harfleri taşıyan kişiler nüfus dairelerinden isim değişikliği talebinde bulunarak kendilerini bahsetmiş olduğumuz bu olumsuzluklardan arındırabilirler. Sevgili takipçilerimiz, isimlerimiz, renklerimizi, renklerimiz ise kişiliklerimizi belirliyor. Bu bakımdan siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu, belirsizliği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Kiloyu göstermediği gerekçesiyle genellikle kadınlar tarafından tercih edilen siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan çivit mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz. Siyah ve gri lekeleri sadece rengin ışığını ve renk değerlerini vermesi için çizgi, kontür ve nokta şeklinde giysilerinizde kullanabilirsiniz. Siyah kullanan kişiler psikolojik olarak kendilerini saklamak eğilimi gösterirler ve renklerin enerjilerinden faydalanamadıkları için depresif ruh hali içerisine girebilirler. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı, kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve beş tonları kullanmanızı tavsiye ediyoruz bilinmediği için televizyon sunucuları dahil olmak üzere genel olarak toplumumuz kıyafetlerde yanlış renkleri ve lekeleri bir araya getirerek kullanmaktadırlar. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için kırmızı ve pembe renk tonlarını turkuaz ve yeşil renk tonları ile turuncu renk tonlarını mavi ve çivit mavi renk tonları ile Sarı ve beş renk tonlarını mor renk tonları ile kombinasyon yaparak beyazı ise özellikle yazın her renk tonları ile birlikte kullanabilirsiniz. Ayrıca spor kulüpleri de formalarda ve eşofmanlarda doğru noktalarda doğru renkleri, lekeleri kullanamadığı için oyuncuların enerjisini ve motivasyonunu düşürerek takımlardan gereken verimliliği alamıyorlar. Türkiye'nin en eski kulübü renksiz takım Beşiktaş'ı buna örnek gösterebiliriz. Bu yüzden rakipleri arasında üçüncü sırada durmaktadır. Kulüpler takım ruhu oluşturarak başarılı olabilmeleri için sporcu analizlerini yaptırarak renkleri ve yıldızları birbirine uygun oyunculardan kadrolarını yapmaları gerekmektedir. Uyarılarımıza rağmen kulüp yöneticileri bilgileri olmadığından henüz konunun farkına varmış değiller. Milli takımlarımızda bile aynı hatalar yapılmaktadır. Sevgili arkadaşlar, mutlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturmak için renklerimizin ve yıldızlarımızın uyumlu olması çok önem arz etmektedir. Kişiler flört döneminde birbirlerini iyi tanıyamadıkları ve uyum derecelerini bilmedikleri için evlendikten sonra gerçek kişilikler, Alışkanlıklar, yaşam tarzları, renkler ve zevkler ortaya çıkınca uyumsuzluklar, huzursuzluklar, güvensizlikler baş gösteriyor ve evlilikler kısa sürede son bularak büyük hayal kırıklıkları yaşanıyor. Bu da toplumsal deformasyona yol açıyor. Takımlar da aileler gibidir. Kadrodaki oyuncular arasında mental olarak uyum yoksa spor kulüpleri de takımlardan arzu ettikleri neticeyi alamıyorlar ve sorunun nereden kaynaklandığını bilmedikleri için hemen hocayı değiştiriyorlar. Ancak değişen bir şey olmuyor. İsim analizleri kişilerin aktif enerjik, heyecan, fiziksel güç, bükülmezlik, devamlılık, irade gücü, azim, agresiflik, itiraz, dostluk, hoşgörü, yaşama sevinci, yöneticilik, neşelilik, yapıcılık, hayat öpücüğü, atılım, ışıklılık, ilham, mutluluk, bilgi, bilge, projeci, iddialı, entelektüel, sabit fikirli, mülayim, sağlam kişilik, kendine güven ve hakimiyet, sabır, uyum, denge, huzur, inanç, amaç, sadakat, sakinlik, sessizlik, melankoli, şüphecilik, şifacılık, gerçekçilik, dürüstlük, hayal gücü, arzu ve isteklerindeki değişim, dönüşüm, vizyon, asalet, özerklik, hayatın maddi anlamına verdikleri önem miktarı, merhametlilik ve yardımseverlik, şefkat, anlayış, empati duyguları, dereceleri, hayata ve olaylara bakış açılarını, fiziksel, ruhsal, psikolojik yönlerini, birlikte olmak ve evlenmek istediğimiz kişilerin bizimle Takımlar içerisindeki oyuncuların da birbirleriyle olan uyum derecelerini, gerçek karakterlerini öğrenerek uyumlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturabilmek için doğru karar vermemizi sağlar. Kişilerin ve takımlardaki oyuncuların tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında daha detaylı bilgi edinmek için kişisel ve kurumsal danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Aşağıdaki e-posta adresinden bizimle irtibat kurabilirsiniz. Işığınızın ve renklerinizin bal olması dileğiyle hoşçakalın.